Ben FIAT PÜRLÜ Otomotiv'den Emine Nur Korkmaz. Bugün size tanıtacağım araç EGEA ailesinden olan bir dört doksan beş beygir aracımızdır. Urban pakettir. Özelliklerini inceleyecek olursak, full L E D sis farlar, yeni FIAT logosu, viraj içi aydınlatma mevcuttur. Aracımızda çelik jant görünümlü on altı inç jant kapakları ve opsiyon olarak çelik jant da tercih edilebilir. Aracımızın kapı kolları krom kapı kollarıdır. Açmak isterseniz üç farklı şekilde açabiliyorsunuz. Kumandayla, manuel olarak ya da dilerseniz ön konsoldan açabiliyorsunuz. Bagajımız beş yüz yirmi litredir ve stepne mevcuttur göründüğü üzere. Aracımızın iç kısmına geçtiğimizde buçuk T F T ekran yol bilgisayarımız, hız sabitleyicimiz, deri direksiyon simidimiz ve deri vites topuzumuz mevcuttur. Dijital klimamız ve yedi inç tablet ekranımız mevcuttur. Aracımızda altı tane hava yastığı bulunmaktadır. Bunlar sürücü ve yolcu hava yastıkları, perde hava yastığıdır. Aracımızda yokuş kalkış desteği, A B S, klima, E S P bulunmaktadır. Aracımızın dört camı da elektriklidir. Detaylı bilgi için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz. Bizleri sosyal medya adreslerimizden FIAT PÜRLÜ Otomotiv olarak da takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.